Merhaba arkadaşlar. Detaylı bir konuya geçiyoruz. Divan şiirinde muhteva. Bunu burada çok detaylı bir şekilde işleyelim. Üstünden bir geçelim. Şimdi din konusuna önce gelelim. Divan şiirinin en ana, en baş teması. Her edebiyat kendisini meydana getiren toplumun dünya görüşünü belli bir ölçüde yansıtır, yansıtmak zorunda. Bu nedenle divan edebiyatının o günkü toplumun dünya görüşü olan İslam dininin etkilerini taşıması son derece doğaldır. Klasik dönem Türk edebiyatında bu etki iki boyutta kendini gösterir. Birincisi söz konusu etkinin edebi metinleri dini düşüncelerin aktarım aracı olarak gören, hatta türlerini belirleyen boyutudur. Diğer boyutu da bütün şiire hakim olan varlık birliği. Bakın birinci etki neymiş? İki boyutta. Birincisi söz konusu etkinin yani İslamiyet'in edebi metinleri dini düşüncelerin aktarım aracı. Yani bu dönemdeki eserlerin bir amacı ne? İslamiyet'i yaymak. Daha doğrusu İslamiyet'i yaymak demeyelim de İslamiyet'e ait düşünceleri yaymak. Diğer boyutu da bütün şiire hakim olan varlık birliği, tevhid inancının bu edebiyatın bütününe rengini vermesi ve onun üslubunu belirlemesidir. Aynı zamanda divan edebiyatında üslup belirleyen ana özelliklerden biri de yine İslamiyet'tir. İkinci boyut daha çok dinin bir tür algılanış ve yorumlanış biçimi olan tasavvufla ilgilidir. Tasavvufun divan şiirine kaynaklık ediş şekli üzerinde bir sonraki bölümde durulacaktır. Şimdi burada tek tanrı inancının bu edebiyatın bütününe rengini vermesi ve onun üslubunu belirlemesi olarak ifade ettiğimiz ilk boyut üzerinde duracağız. Ne diyor? Tek tanrı inancının bu edebiyatın bütününe rengini vermesi ve onun üslubunu belirlemesi olarak ifade ettiğimiz ilk boyut üzerinde duracağız. Yani konu üzerinde. Divan şiirinde bazı türler doğrudan dini içeriklidir. Bu türler arasında ilk akla gelenler tevhid, münacat, naatlar. Tevhidler Allah'ın zatından ve sıfatlarından ve fiillerinden, onun birliğinden, yüceliğinden söz eden ve genellikle kaside nazım biçimiyle yazılmış şiirlerdir. Münacatlar Allah'a yakarışı içeren ve farklı nazım biçimleriyle yazılabilen manzumelerdir. Dini içerikli şiirlerin bir türü de naatlerdir. Naatlar genellikle Hz. Muhammed için yazılmış şiirler olmakla birlikte dört halife ve diğer din büyüklerinin övgüsünde yazılmış şiirlere de naat denildiği görülmektedir. <coughs> Pardon arkadaşlar. Tabi ilk başta sadece bu naat Hz. Peygamber'in övgüsüne dahil iken sonradan biraz daha genişledi. Divanlarda çeşitli nazım biçimleriyle yazılmış birçok örneğine rastladığımız bu edebi türlerin yanında dini içerikli bir başka şiir türü de miraciyelerdir. Miraciyeler Hazreti Muhammed'in miraca çıkış konusunun işlendiği daha çok mesnevi ya da kaside biçiminde yazılmış manzumelerdir. Mevlidler de dini içerikli şiirlerdir. Çoğunlukla mesnevi şeklinde yazılan bu şiirlerin konusu Hazreti Muhammed'in hayatı ve kişiliğidir. Bu türe mevlid adının verilme nedeni Bu eserlerde konunun genellikle onun doğumu üzerine yoğunlaşmış olmasındandır. Mevlidler genelde bütün hayatı kapsamasına rağmen daha çok doğumu üzerine yoğunlaşır. Bu türün en güzel örneğini kim verdi? Süleyman Çelebi Vesiletün Necat adlı eserinde. Aynı şekilde hilyeler ve manzum hadis çevirileri de dini içeriklidir. Hilyelerde Hz. Muhammed'in kişiliğinden bahsedilir. Kişiliğinden. Daha doğrusu kişiliğinin şemaili. Şemail de denilir bunlara. Dış görünüşü, kişiliği tek başına değil dış görünüşü de var. Hadis tercümelerinin en yaygın olanları 40 hadis yani hadisi erbain çevirileridir. Divan şairlerinin meslekleri, görevleriyle bu türlerde şiir yazma arasında doğrudan bir ilişki yoktur. Örnek olarak Şeyhülislamlık makamına kadar yaklaşmış büyük bir bilgin olan Baki'nin bu türlerde kaleme alınmış tek bir şiiri yoktur. Büyük bir tarihçi, hukukçu ve sanatkar olan Şeyhülislam Kemal Paşazade. Dikkat ettiyseniz Şeyhülislam'dır ama divanında dini içerikli şiir yoktur. Divan şiirinde Allah sonsuz ve ilim kudreti, ilmi ve kudreti, bu ilim ve kudretinin bütün eşyayı ve evreni kuşatmış olması, gökleri, yeri ve her şeyi belli bir düzen içinde yaratıp yine bir düzene göre yönetmesi, insanın onun sanatının güzel bir örneği olması gibi özellikleriyle anılır. Yine her şeyin onun hükmü ve takdir, yani kaza ve kaderine göre gerçekleştiği, onun diriltme ve öldürme kudretine sahip olduğu, ahiret inancının ebedi, dünyanın ise geçici olmasının onun bir hikmeti olduğu, olmuş ve olacak her şeyi bildiğine dair göndermeler bütün metinlerde açık kapalı yer alır. Odak nokta ne? Allah. Metinlerde yaygın olarak Allah, Hüda, Hak, Rab, Tanrı olarak geçen adlarının yanında Esmaül Hüsna, güzel isimler denilen diğer isimleriyle ve Dana, Cihan Ara, Babanı Sun gibi nitelemelerle de ona işaret edilir. Unutmayınız, İslam inancına göre yalnızca Allah'a itaat etmek için yaratılmış sayısız nurani varlıklar olan meleklerden bazıları da divan şiirinde çeşitli münasebetleriyle, özellikleriyle yer almışlardır. Bu melekler içinde Melaike-i Mukarrebin, yani dört büyük melek adları vardır. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail'dir. Bu meleklerden Cebrail, Ruhul Kudüs, Ruhul Emin, Namusu Ekber, peygamberlere vahiy getiren, Mikail doğa olaylarından ve kulların rızıklarının taksiminden sorumlu olan, İsrafil kıyamet günü sura üfleyecek olan, Azrail de canlıların ruhunu alan Melekül Mevt melekleri olarak divan şiirinde geçerler. Bunların dışında cennet bekçisi olarak nitelenen Rıdvan da şiirde geçen melek adlarındandır. Vücuda geldi alem ilmün ile, zuhura geldi Adem hükmün ile. Bak, Burada vücuda geldi alem ilmin ile. Yani senin ilmin ile kainat yaratıldı, var edildi, bir araya getirildi. Zuhura geldi Adem hükmün ile. Senin hüküm vermenle de Adem ortaya çıktı. Cem Sultan'a ait Kemali kudretü ilmünedir şevahidi adl ukudu silsile-i karhane-i dünya. Fuzuli'ye ait tevhid babında bir şiirdir. Kemali kudretü ilminedir şevahidi adıl. Bakın kemali kudret, senin kudretin ilmindedir. Genelde Allah'ın özellikle kudretinden aklımıza gelmişken söyleyelim. Bakın divan edebiyatında en çok kudreti, ilmi geçer. Kudret ve ilim sıfatları geçer. Diğer isimlerinin dışında en çok, daha doğrusu bu Esma-i Hüsna'dan. Allah insanları doğru yola sevk etmek için peygamberleri aracılığıyla göndermiş olduğu kutsal kitaplardan, Hazreti Davut'a gönderilen Zebur, Musa'ya gönderilen Tevrat, Hazreti İsa'ya İncil, Hazreti Peygamber'e gönderilen Kur'an ve Kur'an'ın diğer iki adı ne var? Mushaf ve Furkan'a da divan şiiri metinlerinde rastlanır. Ey her tekellümün hattı, sebzün hikayeti, virdüm hemişe mushafı ruhsarı. Kur'an'ın ruhu, ruhsar, Kur'an'ın ruhsar yüz, Kur'an'ın yüzü şeklinde Fuzuli'ye ait bir beyit. Kur'an'ın yüzü. Mushaf ismi genelde çok nadir geçer. Yani genelde Kur'an ismi geçer. Mushaf da geçer, Furkan da geçer ama genelde Kur'an ismi geçer. İslam dininin kutsal kitabı olan Kur'an'ın ayetlerinin ve hadislerin şiire yansıması iktibas ve telmih sanatlarıyla yapılır. İktibas ayetler, telmih hatırlatma. Şair şu aşağıdaki beyitte Kur'an'daki Karun kıssasına telmihte bulunmuş. Karun sahip olduğu hazineleri sebebiyle gurura kapılmış, sonunda ceza olarak sarayları hazineleriyle birlikte yerin dibine geçirilmiştir. Kur'an'daki kıssalardan biri. Şöyle zert oldu tenim dert ile kim altın sanıp, hey begüm yer yuda yazdı bendeni Karun sanıp. İktibas, iktibas değil, telmih sanatı. Bu sanatları daha sonra ileride tekrar göreceğiz detaylı bir şekilde ama burada Emri'ye ait bir beyit. Gelelim buraya. Dini kişiliklerin en önemlileri peygamberlerdir. Kur'an'da birçok peygamber adı geçer. Ancak peygamberlerin şiirde geçiş şekilleri sadece İslam dininin temel kaynakları olan ayet ve hadislerde verilmiş bilgilerle sınırlı değil. Zamanla diğer dinlere ait kaynaklardan edinilen bilgilerle İsrailiyata ait de bu konudaki birikimin edebiyata yansıma biçimi genişledi. Peygamber kıssalarını bilmek divan şiirindeki bazı telmihlerin anlaşılması için önemlidir. Şimdi Biraz bu konuları işleyelim. Hazreti Adem şiirde ilk insan ve ilk peygamber olması, topraktan yaratılması, bütün meleklerin ona secde etmesi, Allah'ın emrine rağmen şeytanın ona secde etmemesi, Havva ile birlikte yasak meyveyi yemesi ve bundan dolayı cennetten çıkarılması gibi özellikleriyle anılır. Hazreti Şit peygamber dokuma sanatına vakıftır. İdris peygamber ilim ve kudret sahibi, hikmet sahibi olması, ilk defa kalem ile yazı yazan ve elbise diken kişi olduğu için katiplerin ve terzilerin piri olarak adlandırılması münasebetiyle şiirde yer alır. Hazreti Şit dokuma sanatı. Hazreti İdris ilim, hikmet sahibi, ilk defa kalem ile yazı yazan, ilk defa dikiş yapan katiplerin, terzilerin piri. Adem alnında eğer görse cemalin nurunu secde emrine inat etmezdi. Şeytanı racim. Adem alnında eğer görse cemalin nurunu. Bak ne diyor? Şeytan Hazreti Adem'in alnında o cemalin, güzelliğin nurunu görseydi secde emrine inat etmezdi, secdesini ederdi. Ahmet Paşa. Aslında buradaki güzellikten kastı kimin güzelliğidir? Sevgili. Şunu yukarıdaki beytlerden birkaç tanesini açıklamadan geçtik ama şunu açıklayalım. Adem alnında çok güzel bir beyt. Şeytan Adem'in alnında sevgilinin yüzünü, bu sevgilinin yüzünü görseydi eminim itaat ederdi, inat etmezdi. Hazreti Nuh ömrünün uzunluğu, kavminin onu yalancılıkla suçlaması üzerine kendisine inanan az sayıdaki insanla birlikte her canlıdan bir erkek, diğeri dişi birer çift alıp bir gemiye binerek tufandan kurtulması. Bir profesör bunları telefonla çağırdığını söylüyordu. Akademisyen bir hoca. Bu enteresan bir görüş. İbrahim'in Allah'ın dostu Halilullah olarak nitelenmesi ve davetine uymayan Nemrut ile olan kıssası, inancından dönmediği için Nemrut tarafından ateşe atılması, ateşin onu yakmayarak bir gül bahçesine dönüşmesi, putları kırması. Put kırıcı diye bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam Gazneli Mahmut muydu? Kabe'yi bina etmesi, adının bereket ile anılması. İsmail babası İbrahim tarafından kurban edilmek istenmesi ve kendisinin bu duruma tam bir teslimiyet ve sabır göstermesiyle şiirde yer alır. Gel gönül Kabe'sin ziyaret kıl, kim oluptur makamı İbrahim. Gönül Hazreti İbrahim'in her gönül Kabe'sin, yani gönül Kabe'dir. Ziyaret kılınabilecek kadar kutsal bir yerdir. Kim oluptur makamı İbrahim? Yani aslında burası Hazreti İbrahim'in makamıdır der Ahmet Paşa. Hazreti Davut Peygamber sesinin güzelliği ve etkileyiciliği, gerçekten bu sesi merak ediyorum. Demiri elinde mum gibi yumuşatması ve bu demirden zırh yapması.
Salih peygamber iman etmelerini istediği insanların kendisinden mucize olarak kayadan bir deve çıkarmasını istemeleri ve onun bu mucizeyi gerçekleştirmesi. Fakat kavminin bu deveyi kesmesi, imandan yüz çevirmeleri üzerine şiddetli bir sesle helak olması ile şiirde yer alır. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş sesi, güzel sesi bu aleme Hazreti Davut gibi söyle. Baki kalan bu kubbede, tek kalan, bu cihanda, bu alemde tek kalan neymiş? Güzel bir ses imiş. Buradaki baki kelimesinde bir de ne sanatı var arkadaşlar? Baki burada hem kendi ismine atıf yapmakta hem de baki yani ölümsüz anlamında. İki, gerçek anlamında da kullanmış mıdır? Kullanmıştır. Hazreti Süleyman peygamber dünyadaki saltanatı rüzgara, insanlara, cinlere hükmetmesi, rüzgarların onun tahtını taşıması ve yedi iklimi ona gezdirmesi, hayvanlarla konuşabilmesi, üzerinde ismi azam, Allah'ın en büyük ismi yazılı olan ve kendisine bu güçleri veren yüzüğü, hatem mühür. Bu yüzüğün bir müddet kendisinden çalınması. Bu yüzük divan şiirinde hatem ya da mühür diye geçer. Unutmayın, ismi azam diye geçer. Kendisinden çalınması doğru karar alma meziyetine sahip olan Asaf bin Berhiya'yı kendine vezir olarak seçmesi, kendisine hizmet eden ve Saba Melikesi Belkıs ile haberleşmesini sağlayan ve onu tahtına getiren Hüdhüd isimli kuşu bir sefer esnasında bir karınca, divan şiirinde mur diye geçer, ile görüşmesi gibi özellikleri vardır. İmparator, kral peygamberlerdendir. Peygamber şiirde güç ve iktidarın sembolüdür. Hazreti Süleyman. Şiire bak. Dilde mihri hatemü lalün nihan etmiş rakip. Bu rakip konusuna daha sonra değineceğiz. Detaylı bir şekilde. Aşık, sevgili ve rakip. Dil işittik bir zaman mühri Süleyman. Bakın Hazreti Süleyman'ın mührüyle, genelde mührüyle beraber anılır. Tahtıyla, vakiye ait. Hazreti Yakup rüya yorumundaki ustalığı, oğlu Yusuf'tan ayrılmanın üzüntüsüyle gözlerinin kör olması, onun gömleğinin gözlerine sürülmesiyle tekrar açılması münasebetleriyle geçer. Hüznün ve sabrın sembolüdür. Yusuf peygamber güzelliği, kardeşlerinin kıskançlığı ve onlar tarafından kuyuya atılışı, köle olarak satılması, Züleyha'nın kendisine olan aşkı, buna karşı iffetini muhafaza etmesi, onun güzelliğini gören kadınların ellerini kesmeleri, bir iftira sonucunda zindana atılması rüya tabiri konusundaki yeteneğiyle geçer. Tabi bunlar Kur'an'da geçen kıssalardır arkadaşlar. Güzellik ve iffet sembolüdür Hazreti Yusuf. Yusuf gibi izzette, ahlakta, edepte sen, Yakup veş, Yakup gibi mihnette ben.
Yusuf gibi izzette, yani Yusuf gibi güzellikte sen, Yakup gibi sabırda mihnette ben. Dil sakini beytül hazen tenhalara saldun beni. Beni Beytül Hazen hüzün evi sakini tenhalara saldın. Beni yoksulluğa, senin yokluğuna saldın. Beytül Hazen bazen bu anlamlara da gelebilmekte. Hüzün evinde bırakıp gittin. Hüzün evinin sakini, oranın müdavimi yaptın ve gittin. Bin şivesi vardır bu Züleyha-i Cihan'ın. Bin tane oyunu vardır. Şive derken orada asıl kastedilen o. Bin tane cilvesi vardır bu Züleyha-i Cihan'ın. Ey Yusuf'u hüsün, güzel Yusuf, eyleme zindanı feramuş. Feramuş şu an tam aklıma gelemedi ama. İzzet Molla ya ait bir şiir. Eyüp peygamber hastalıklarla, dertlerle sınanması ve bu sınamalara sabır göstermesiyle sabır sembolüdür. Eyüp peygamber de biraz sabır sembolüdür. Tam sabır sembolüdür. Bir de Hazreti Yakup'ta sabır sembolü var mı diyebiliriz. O sabırla beraber hüznün diyelim. Tek başına sabır değil de. Musa peygamber Kelim, Tur Dağı'nda yani Allah'ın hitabına muhatap olması ve Allah'ın ona tecelli edişi, Firavun ile olan mücadelesi, elindeki asayı yere attığında asanın yılan halini alması ve Firavun'un büyücülerini alt etmesi, yine asası ve Nil nehrini ikiye bölmesi, koynuna taktığı elini bembeyaz ışık saçar bir halde çıkarması, bunu sakın unutmayın. Yed-i Beyza mucizeleri ile. Şu an karar verdim arkadaşlar. Artık farklı bir oynatma listesi oluşturalım. Böyle şöyle bir 10 dakikalık, 5-10 dakikalık beyit tahlilleri. Tamamen beyit tahlillerine dayalı bir ders yapalım. Yunus peygamber Rabbinden izin almadan kendisine iman etmeyen, ahlaki çöküntü yaşayan ve putlara tapan kavminden bir gemiye binip kaçması, denize atılması, bir Yunus tarafından yutulması, balığın karnında sürekli af dilemesi sonucu kurtulması ile geçer. Mar ise adu biz yedi beyzayı kelimüz. Bakın yedi beyza kim? Hazreti İsa, pardon Hazreti Musa. Elinin ışık saçması mucizesi. Tufan ise dünya gamı, biz keşti Nuhuz, Nuh'un soyuyuz, evlatlarıyız, devam edenleriyiz gibi. Ruhi Bağdadi, İsa peygamber Cebrail'in Meryem'e üflemesi sonucunda babasız olarak doğması.
Bebek iken konuşması, hastaları, körleri iyileştirmesi, hatta ölüleri diriltmesi, maddi alemden soyutlanması, göğe yükselmesi, fakat üzerinde bir iğne bulunduğu için dördüncü kat felekten daha ileri yükselememesi gibi motiflerle şiirde yer olur. Ruhbahş oldu Mesiha, sıfat-ı enfas-ı bahar, açtılar didelerin hab-ı Adem'den Eshar Baki'ye ait bir şiir. Mesiha unutmayın Hazreti İsa, ruh bahş oldu Mesiha, sıfat enfası bahar. Burada ruh bahş oldu ifadesi yani babasız olmasına bir telmihtir. Peygamber yahut veli olduğu konusunda farklı görüşler bulunan Lokman, hikmet sahibi oluşu, yani ilim sahibi oluşu, hekimlikte üstad kabul edilmesi, Hazreti Hızır ise ilim ve irfan sahibi. İlyas ve İskender ile birlikte karanlıklar ülkesi, bu ismi unutma, zulümat ülkesine yolculuklarında ab-ı hayat, ölümsüzlük suyunu arayıp bulması. Kimle beraber? Hızır, İlyas, İskender. Arayıp bulması ve İlyas ile birlikte bu suyu içerek ölümsüzlüğe kavuşması, sıkıntıda olanların yardımına yetişmesi, yardım etmesi, ayağının bastığı yerlerin yeşile dönüşmesiyle şiirde yer alır. Mürdeye canlar verir, ölüye canlar verir. Bimara, hastaya sıhhat lebleri, dudakları, hikmet-i Lokman-ı icazı Mesih'a bundadır. Mesih kimdi? Hazreti İsa. Hazreti Lokman'ın da hikmetine telmih var. Baki'ye ait bir şiir. Hazreti Peygamber ise son nebi olması, son peygamber olması, alemlerin kendisi için yaratılması, yetimliği, yüksek ahlakı, herhangi birisinden ders almaması, ümmi olmasına rağmen Rabbi tarafından kendisine verilen derin ilmi, Mekke'den Medine'ye hicreti, kıyamet günü insanlara şefaat edecek olması, İsra ve Miraç hadiseleri, bunun dışında Miraç'ta Allah'a yayın iki ucu kadar yakınlaşması, bunun ismini unutmuyorsunuz arkadaşlar. Neymiş? Yayın iki ucu kadar yaklaşması Kabe Kavseyn, alemlere rahmet olarak gönderilmesi, yürürken bulutların onun üzerine gölge yapması, gölgesinin yere düşmemesi gibi motiflerle işlenir. Aşağıdaki beytte ne diyor? Şair kıyamet günü Hz. Muhammed'in şefaatini dilemekte. Umduğum oldur ki, umarım ki ruzu haşır. Haşır dirilme, ruz gün, haşır. Mahşer gününde mahrum olmayam, çeşme-i vaslun vire men teşne-i didare su. Bu hangisi? Su kasidesinden Alınma bir beyt. Şefaatini dilemekte. Dört halifeden Hazreti Ömer adaleti, Ali cesareti, kahramanlığı, Zülfikar adlı kılıcı ve Düldül adlı atı, Hazreti Ebubekir sadakati, Hazreti Osman'da hilim, pardon yanlış yazılmış, ilim ve haya sahibi olması ve Kur'an ayetlerini toplatması ile geçer. Adülü Dadı Ömer, yani adaletli Ömer, Sıdkı Safayı, Sıddık, Ebu Bekir'i Sıddık, İlmü irfanı Ali, Ali'nin ilmi irfanı, Osman'ın hayası. Burada telmih sanatı yapılmış Baki'ye ait bir şiir. Hançeri Gamze-i Hun riyüzüne Tigi Hayder, Hazreti Ali'nin bir diğer ismi değil mi? Hayder. Safhayı aruzuna Mushaf-ı Osman dirler. Mushaf-ı Osman. Burada Hazreti Osman'ın Mushaf-ı Kur'an'ı bir araya getirmesi telmihi vardır. Haydar. Haydarı Kerrar. Hazreti Ali'ye verilen diğer isim. Şii Bektaşi geleneğinde peygamberlere varis olarak kabul edilen ve dini açıdan kendisine çok özel bir önem verilen Hazreti Ali ve onun çocukları Hasan Hüseyin'in de içinde bulunduğu 12 imama Sünni şairler tarafından da önem verilmiş. Bu kişiler hakkında bağımsız manzumeler yazılmıştır. Divan şiirinde ahiret, mahşer, kıyamet, cennet, cehennem, cennet ve cehennem arasında bir yer olan Araf, Huri, Tuba, Deyr, değerine mabet, kilise, büt, put, Uzza, Mena. Genelde bunlar geçmez divan şiirinde. Genelde divan şiirinde geçen put hangisidir? Senem. Senem ne için kullanılır? Sevgili, güzelliğiyle. Haç, çan, papaz, ruhban, papazların bellerine bağladığı ip olan zünnar. Ayrıca mümin, Müslüman, kafir, münafık, abdest, namaz, kıble, minare, mihrap, imam, ezan, hutbe, oruç, iftar, zekat, hac, hacı, ihram, tavaf, Kabe, Hacerül Esved, Kabe'nin içinde yer alan bir taş bilirsiniz. Zemzem, kurban, Kadir Gecesi, Şebi Kadir, Leyletül Kadir gibi dini kavramlar da sıkça geçer. Tefsir, hadis, fıkıh ve kelam gibi dini bilimlerin bir takım terim ve kuralları da şiire yansımıştır. Naim-i vuslat ansam, düzeyi hecre salar canım, bana bir mucib ol kaddi kıyamet çok azap eyler. Kıyamet.
Baki'ye ait. Baki'ye ister isen kalbe safa vermek eğer, Kabe-i kuyuna var döne döne eyle tavaf. Kabe-i kuyuna, Kabe'nin köşesine var döne döne tavaf eyle. Kalbe mutluluk vermek istersen eğer der burada Baki. Divan şiirinin göndermede bulunulan dini düşünceler ve inanışlar bilinmeden anlaşılması zor, hatta imkansız. Bu konuda şöyle bir örnek verilebilir. İnanışa göre ölmek üzere olan biri yalnız bırakılmaz. Çünkü bu esnada hasta suya çok ihtiyaç duyar. Hastanın başına gelen şeytan ona su teklif eder. Fakat karşılığında imanını ister. Toplumda ölmek üzere olan insanın ağzına zaman zaman su damlatılması adetinin kaynağı budur. Aşağıdaki beytte Sufi'yi hasta bir insana, rakibi de şeytana benzeterek bu adete telmihte bulunulmuştur. Aldı sufunin kararın, gösterip yüzün rakip. Sanki şeytan hastaya ma gösterip iman olur. Aslında burada rakip küçümsenmiş, doğru, sevgili de var. Burada aşık da var. Aldı Sofi'nin kararın, gösterip yüzün rakip. Sofi'nin kararını, Sofi'nin aklını aldı. Rakip yüzünü göstererek. Bak muazzam bir şiir. Necati. Rakip şeytan. Sanki şeytan hastaya ma gösterip iman olur. Bak Sufi'nin kararını gösterip yüzün rakip. Rakip yüzünü sevgiliye göstererek aşığın, burada Sofi'ye aşık da diyebiliriz tabii ki. Böyle bir anlam çıkabilir mi? Aşığın aklını da aldı. Daha doğrusu sevgilinin aklını da aldı denilebilir. Necati'ye ait çok güzel bir şiir. Bir diğer konu tasavvuf. Burası biraz fazla uzadı arkadaşlar. Affınıza sığınarak varsa bir sıkıntımız lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz. Tasavvufa daha sonra değineceğiz. Uzun bir konu arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.